Evet arkadaşlar, hepinize ilimiz Yozgat'tan hayırlı günler. Bugün Yozgat'tayız. Yozgat'ta tarım fuarındayız. Tarım fuarında şefaatli, fuarda şefaatli mühürü vurmuş. Standı, şefaatli standı, Şensoylar, tarım aletleri, ziraat aletlerindeyiz. Harika bir iş çıkarıyoruz gerçekten. Buradayız. Burası Yozgat. Ses veriyoruz tarım fuarından şefaatli adına. Şensoylar tarım zirai aletler yok yok burada görüyorsunuz. Güzel anıyı da sizlerle paylaşacak. Biz ses veriyoruz tarım fuarından. İbrahim abi hayırlı olsun, kolay gelsin fuarınız, hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol abiciğim. Bütün şefaatliğe hayırlı olsun abi.
İbrahim abi kaç çeşit zirai aletiniz var İbrahim abi?
Abi şu anda tam seksen bir çeşit zirai aletimiz var.
seksen bir çeşit, evet.
Evet. Bütün şefaatliğe hayırlı olsun. Burada şefaatliği temsil etmek bize çok gurur veriyor. Başka ilçelere karşı.
Değil mi?
Çok mutluyum, çok onurluyum, çok gururluyum abiciğim.
Ne güzel. Teşekkür ederim İbrahim abi. Yok yok.
Yok yok abi.
Görüyorsunuz arkadaş, burası tarım fuarı. T D K müdürüm de geldi sağ olsun. Selim Bey de teşvik etti. Güzel insan. Bizim sevdiğimiz bir insan. Bekir abi gerçekten fuara damgayı vurmuş Şensoy. Bizler de bu güzel anıyı sizlerle paylaşıyor. Kabakini köyün muhtarı sağ olsun Nevzat Ünal da hayırlı olsun dedi ziyarette fuarda Bekir Bey'e. doksan yedi çeşit zirai aletler. Şefaatli tarım fuarı fuarda gerçekten damgayı vurdu. Bekir Şensoy abim sağ olsun. Yok yok burada. Bizler de bu anıyı sizlerle paylaşıyoruz. Burası Yozgat. Bozok Yaylası'nın yiğit evlatlarının yetiştirdiği yerdir. Evet görüyorsunuz burası Bekir Şensoy'a ait romorkuyla, yem kırma makinesi, holderiyle, farklı farklı zirai aletlerle, mipserle, ekiciyle, kırıcı hepsi bir arada gerçekten stand, harika bir stand, zengin bir stand. Bizler de bu güzel haneyi sizlerle taçlandırıyoruz. Görüyorsunuz değil mi zirai aletleri? İbrahim abi diyor ki Ünal Bey diye bu abi kaç metre ilaçlıyor İbrahim abi holder?
Ünal Bey bu yirmi dört metre yeri götürüyor.
yirmi dört metreye götürüyor.
Bir seferde.
İbrahim abi gelen çiftçilerimize kredi konusunda da yardımcı oluyorsunuz. Teşvik konusunda değil mi?
Evet, evet teşvik konusunda yardımcı oluyoruz abiciğim.
Yet, yet.
Ziraat Bankası'nda proforma fatura keserek beş yıl vadeli, yüzde sekiz faizli çok kolaylıklar var.
Evet abi.
Ekipmanlardan almalarını bekliyoruz.
Teşekkür ederim İbrahim abi. İbrahim abi ya hepsi geldiği zaman bir çiftçi burada traktörünün hep
Ne ister? Evet, hep bütün aletlerini alabilir abi.
alabilir. İşte bu.
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye süper. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Römorkundan, pancar söküm makinesinden.
Evet. İbrahim abi çoğunda etiket görünmüş, satılmış değil mi? Çoğu da aletlerin sat.
Evet, evet, evet abi.
Çok da satılmış. He.
Allah'a şükürler olsun. İlçe halkımız bize çok destek veriyor.
Evet.
Allah onların hepsinden razı olsun abi.
Cümlemizden teşekkür ederim abi.
Başka ilçelere karşı bizim ilçemizden almaya her zaman.
Teşvik öncülük değil mi? Öncülük şefaatlimiz.
Evet abi.
Zaten burada arada standta yazıyı görüyorsunuz değil mi? Bekir Şensoy sağ olsun standa damgasını vurmuş. Harika bir afiş yaptırmış. Burada girince karşınıza Şefaatli Tarım diye çıkıyor limited şirketi. Bu bize hepimize bir ayrı bir cesaret veriyor Yozgat'ta. Bekir abi şey İbrahim abi bu aletin ismi ne?
Rotatör abi. Vurdusak İzmir malı çok güzel bir mal.
Evet. Kalite değil mi?
Evet abi.
Teşekkür ederim Bekir.
Diğer ilçelerin standları zaten bizim yarımız kadar değil abi. İlk defa girdiğimiz halde yani şu anda ses getirdik.
Ses verdim. Evet.
Allah'a şükürler olsun.
İbrahim abi ne zamana kadar buradasınız? Hangi güne kadar?
Pazar gününe kadar buradayız.
Pazar gününe kadar duyurulur.
Bütün şefaatli çiftlerimizi bekleriz abicim.
Bütün. Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.